Kim olduğunu göster.
Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, on my track, boy, I just to keep my numbers going strong.
Herkese selam. Cuma KSANTESİ videoma hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda Tahm Kench var. Arkadaşlar, Tahm Kench'e karşı oynarken zaten çoğunuz biliyorsunuzdur nasıl oynayacağınızı. Bilmeyenler için söylüyorum. Minyonların arkasında oynamaya özen göstereceğiz.
Herkes silah taşıyabilir ama savaşçılar kendi silahını kendi yapar.
Yine de tutturduk Q'sunu. Burası bizim hatamız arkadaşlar. Yine adamdan önce iki olursak bayağı iyi olacak. Hmm, adam biliyor. Güzel. Eğlenceli maç olacak gibi. altı level'da falan da nasıl oynamanız gerektiğini size söyleyeceğim. Çünkü Tahm Kench bir hareket yapıyor, onu altı level'da söylerim. Ulan minyon bloktan minyon kaçırdım. Yine kaçırdık. Evelynn'i görmek adına bir karşı maviye totem atacağım.
Savaş beyleri canavarlar korkakları yok.
Adam ne tarafta diye ama mavisi duruyor hala. Kuş başladı büyük ihtimalle. Kuşbaşı.
Son nefesime kadar. Yok öyle. Çık karşıma, savaş!
Sanırım kestik. Tamam, çıkalım.
Gururdan daha büyük canavar yok.
Şu an anladı bizim dövebildiğimizi. O yüzden geri çıkıyor. Uzaktan Q ile deneyecek büyük ihtimalle. Arkadaşlar burada altı olacağız. O yüzden hortum stackliyoruz. Evet. Şimdi adamı kule altından çıkarmamız gerekiyor. Güzel. Ah, beleşkil mi var? Evet, beleşkil var.
Hemen base'imizi koyalım. Önce Merkür'ü alacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Tahm Kench çok A P vuruyor ve C C'si fazla. Bu Merkür işimizi çözecek. Ee, çıkın abi ya, salabiliriz sanki. Benim ultim yok. Ama adamla beş level'mış. Okey. Aslında dövüşebilirdik de. Neyse. Sakin sakin oynasınlar. Zaten biz taşıyacağız oyunu. Güzel. E'yi böyle defansif atabilirsiniz. İlla saldırmak için kullanmanıza gerek yok. Nereye götürüyorum beni ya? Güzel. Her türlü adamı keseceğiz.
Aa, yalnız mı kaldın? E yardım edeyim. Onları püskürteceğim. Gerekirse tek başıma.
Seviyorum ulan, orospu da olsan, eskort da olsan, bütün Türkiye, İstanbul seni sikse bile Ela, seni seviyorum ulan Ela. Bütün Türkiye, bütün Beylikdüzü, bütün Avcılar Cihangir Mahallesi'ni sikmiş bile olsa, bütün İstanbul seni sikmiş bile olsa Ela, Ela orospusu seni seviyorum ulan.
Of, çok iyi kestik bu arada. Elimize sağlık. Ee, burada bu item almak yerine bir tane büyü direnci alacağım. Çünkü ardından kasacağımız item belli zaten. Kutluyaz kasacağız. Kutluyaz. Bunu kasacağız. O yüzden cana gerek yok. Artık K'Sante'nin canla bir alakası çok yok.
Bazen muhafızın savaşçı olması.
Buradan büyü direnci almamız daha işimize geliyor. Ha, altı level'da şey söyleyecektim. Ee, Tahm Kench'in neler yapabileceğini. Tahm Kench altı level'da siz ona ulti bastığınız zaman hani ulti formunuzda stun'ınız yok ki, bir tek ikinci Q'nuz var. İkinci Q'nuz da resetleniyor zaten. Q stack'iniz varsa ulti basınca. Adam direkt W ile kaçabiliyor. O yüzden adamın W'sunu almaya özen gösterin. Zaten tank haliniz bile ona fazla vuruyor. Ve minyonları genelde e, adamın kulesine yakın tutmamaya çalışın. Çünkü sizi YouTube bildiğiniz gibi kule altına atabilir.
Arabayı dillemek isteyecek. Onu da biz adama yar etmeyeceğiz. Şimdi adamın flash'ı gelmiştir. Bunu bilerek oynamamız gerekiyor. Minyonlar da kule altına gitti. Hmm. Bir wave daha itip base atabiliriz. Senin buraya gelmen büyük bir hataydı dostum. Lan W basamadım. Çok güzel oynadık yine. Allah, bu kim? Lane'i donduralım arkadaşlar. Hı, tamam. Zaten biraz yaklaşırsa onu keseriz. Lan yine lane itildi.
Savaş belleri canavarlar çok farkları yok. Kum gibi akıcı, kartal gibi dürtücü.
Şu an flash'ımız var. Adam o W olayını yaparsa flashlayacağız. Kesinlikle flash'ıma güvendiğim için bu hareketi yaptım. İzimizi koyalım. İtemimiz bitti zaten. Ejder'i yürüyebiliriz. Evet. Birazcık da aslında şu an buraya Jak'Sho çok iyi gidecek. Jak'Sho alacağız. E, fight'ı kazandınız aslında. Benim gelmeme pek de gerek kalmadı. Güzel, flash'ını aldık. Swain'i kesmek istiyorum.
Bir tane olayını yapacağız arkadaşlar. Bunu siz de KSANTE oynarken yapmanız gerekiyor. Rakip takımı üstünüze çekmek zorundasınız. Çünkü zaten kaçabiliyorsunuz ultinizle. iki ve bir potansiyeliniz de var. Öldüm dostum. Şu an biz Tahm Kench'in karşısında oynamayalım. Çünkü adam beleşten stack kasar. Onun yerine Zoe'nin oynaması daha iyi arkadaşlar.
Zincirlerimi kırdım.
Takımımıza da kill aldırıyoruz. Tier ikiyi da alalım. Beni bozmayı denerse keserim.
Öncü benim. Vaktin doluyor.
Biraz rahatlaman lazım.
Ne için savaşıyorsun? Herkes silah taşıyabilir.
İşte böyle tatlım.
Ama savaşçılar kendi silahını kendi yapar.
Direnmene gerek yok.
Lan yine girdi.
Gibi akıcı, kartal gibi yırtıcı. Gururdan daha büyük canavar
Sana neler yapacağımı bir bilsen. Bir öpücük versene.
G G maçı yine ulan çok trollediler ya. Biraz biz de trolledik ama biz daha az trolledik takıma göre. Hasarlara bir bakalım, sonra da videoyu sonlandıralım. Takıma honor atmıyorum. Kimse hak etmedi diyormuş. <laughs> Hasarlarda elli iki K ile top damage bizde, otuz dört K ile de tanklamışız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya cuma tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.